Selam arkadaşlar. Öykü ile nereye geldik biz? Parka geldik. Öykü parkta dönüyor. Ne anneciğim bunun adı, atlı karınca mı? Öykü bu atlı karınca mı oluyor?
Dönme dolaba benziyor.
Dönme dolaba mı benziyor? Öykü parka doyamıyor hiç yahu.
Yok seni.
Duydun mu beni? Ne dedim ben?
Öykü parka doyamıyor.
Oo Öykü ya, kulakların da iyi duyuyor maşallah. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Şunları çıkaralım. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz bugün? Bugün markete gitmiştik. Ve bakın babam jöle istiyordu. Benim babam maviyi çok sevdiği için bunu aldık. Evet. İlkokulumdan da arkadaşım ilkokula başlayıp bunu almıştık ya arkadaşlar. O zaman Gökçe istedi bunu. Ona hediye ettim. Aynısından bir tane daha aldım. Çok sevindim. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Hemen. Bakın böyle jöle.
Çok severek almıştı çocuklar ama arkadaşı isteyince dayanamamış. Öykü de hediye etmiş.
Evet.
Ama bir daha böyle aldırıp da hiç kullanmadan hediye edersek bir daha da hakkını kaybediyor Öykü. Değil mi anneciğim?
Arkadaşlar çok güzel kurumili bir şey gördüm.
Hani iki tane olur verirsin birini anneciğim.
Arkadaşlar.
Öykü beni hiç duymuyor arkadaşlar. Ne dedim anneciğim? Hani iki tane olur senin aynısından verebilirsin.
Anne,
Ama bir dakika.
arkadaşlar,
Bir dakika. Aa, arkadaşlar çok ayıp değil mi? Öykü annesinin sözünü kesiyor.
arkadaşlar çok güzel kurumili bir şey aldım. Hem de kalem tıraş. Ben bunu babamdan istemiştim ama almadı kaybediyorum diye arkadaşlar.
Ama kaybedersen ben de almayacağım bir daha. Duydun mu Öykü?
Defter hala
Öykü beni duymuyorsun herhalde. Kaybedersen ben de almayacağım. O neymiş?
keçeli kalem.
Öyle yapma, kırılır. Ne dedik anneciğim? O silgini...
Şimdi
Anneciğim beni duyar mısın? O silgini yine arkadaşına verirsen bundan sonra o silgiyi unut.
tamam. Şimdi bu
Kendi silgisini alıyor, arkadaşına veriyor çocuklar. Ondan sonra kendi de silgisiz kalıyor. Doğru bir şey mi sizce?
arkadaşlar şimdilik bunu en son yiyeceğiz.
Hiç duymuyor ki beni Öykü.
Bunu önce yiyeceğiz. Sonra bunu yiyeceğiz. Bunu en son yiyeceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir tane ne diyor muyum? Ne diyor? Ne diyor? Ne? Ay buradan hangisini istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şunlardan. Şu deniz kızı var ya. Onu istiyorum anne sen.
Ben istemiyorum aşkım. Ben sevmiyorum.
Hangisi daha güzel onu de?
Evet, senin seçtiğin güzel.
Deniz kızı mı?
Hı hı.
Şimdilik ilk bunu deneyeceğiz, yiyeceğiz. Arkadaşlar. Açamıyorum. Bu nasıl açılıyor ki? Şuradan açalım bence. Şuradan. Sen bunu aldığında nereden açmıştın? Bir kere daha almıştık ya onu. Bunun bebeğini Sıla ablama hediye etmiştim. Hatırladın mı? Şuradan mı açmıştın?
Bunu bebeğini mi etmişti?
Hı hı.
Evet, oradan açmıştım anneciğim.
Şu deniz kızının çıkmasını istiyorum ben.
Ver açayım istersen. Ver de açayım.
Buradan mı açmıştım?
Hı hı.
Makasla.
Ben açabilirim onu. Dişin açır aşkım, ver ben açayım.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Diyemiyorum. Evet arkadaşlar, bunu açtı annem. Videoyu kapatıp yapacağım da. Şimdi
Gücü yok ki Öykü'nün arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yemiyor Öykü.
Aa, sen dedikten sonra oldu. İçinde oyuncak var galiba.
Güçlendin yani. Hadi.
Evet. İlk önce oyuncağı açalım anne. Merak ettim çünkü. Bakın ne çıkmış. İlk önce siz bakın arkadaşlar. Kapat gözlerini anne, ilk arkadaşlar baksın.
Bakayım. Aa, ne güzel.
Ne bu? Sevdiğim mi?
Bebek. Bakayım.
Of. Sıla ablama önce de bu çıkmıştı ama.
Aynısı. Tamam, onu Sıla ablana verdim. Bu da senin olur.
Ya istemiyorum ben de.
Benim olsun o zaman, bana ver.
Senin olur.
Bana hiçbir şey vermiyorsun ama anneciğim.
Sana verdim ya o kalbi ya.
Hı?
O kalbi sana verdim ya ayol.
Ayol. Bakayım. Nasıl bir şeymiş. Aa, o da benim olsun ya.
Allah.
Çok güzelmiş.
Fırladı.
Odama koyarım anneciğim ya.
Fırlatır mısınız?
Onu tak bakalım. Sıla ablana da mı böyle vermişti?
Evet.
Kutuya koyup vermişti sanki, değil mi? Bakayım.
Sürpriz paket hazırlayıp vermiş. Bu takılmıyor ki, yapamıyorum ki ben bunu.
Bakayım aşkım. Takılır takılır. Bir bakabilir miyim yakında? Arkadaşlar da görsün nasıl bir şeymiş.
Şuraya koyalım da baksın.
Evet, böyle bir şey arkadaşlar.
Nurtun.
Merhaba. <laughs> Merhaba fıstık.
Merhaba, benim adım Ebiyay.
Elindeki neymiş bunun?
Ben çok kitap okumayı severim ve Barbie'yi de seveyim.
Evet, kitap mı almış? Evet.
Barbie kitap okuyorum ve benim adım Jumya.
Adın Zümra mı?
Evet.
Oo, tanıştığımıza memnun oldum Zümra. Benim adım da teyze. <laughs> <laughs> Bu da Öykücük.
<laughs>
Dişlek Öykü. <laughs> Değil mi anneciğim?
Cumhuriyet.
Çocuklar dişleri dökülüyor çünkü Öykü büyüyor artık. O yüzden.
Yo, ben daha 3 yaşındayım bu arada.
Çıkacak yerine. Yerine diş çıkacak.
Arkadaşlar siz onu öyle dediğine bakmayın. Ben daha 3 yaşındayım. Değil mi anne?
Bu ne Öykü ya? Bunlara para veriyorsun anneciğim ya.
<laughs>
Ver de ben yiyeyim onu bari.
Yiyemez.
Zararlı bunlar ya çocuklara. Ben yiyebilirim, bana zararlı değildir. Bakayım nasıl bir şeymiş.
Ay elim gitti.
Aa, Kuromi.
Aa, Kuromi değil bu arada.
Ne ya? Hello Kitty'ymiş, pardon.
Hello Kitty. Bu Kuromi. Anne. Bu Kuromi.
Arkadaşlar Hello Kitty. Ben de hep karıştırıyorum.
Bu Kuromi.
Oo, kalem tıraşı Kuromi'liymiş. Hello Kitty'ymiş bu.
Evet, şimdilik de bunu yedim. Bu güzel, evet. Buna yani
Ondan bir tane de bana verebilir misin Öykü?
evet. Tabii ki verdim ben.
Ondan bir tane de bana verir misin?
Annem aldı yiyor.
Açtın mı anneciğim?
Açtım bile.
Oo, sen açana kadar ben yedim bile. Neymiş bu? Bonibon.
Bonibon çantada cepte bonibon.
İçinde de 5 tane arkadaşlar ya.
Pembesi yok mu ya?
Öykü, sen bonibonlarla ben seni baş başa bırakıyorum anneciğim. İşim var, tamam mı?
Annem ben arkadaşlara çekeyim mi?
Tamam, çek.
Tamam. Ver anne. Arkadaşlar çok güzel. Annem yokken arkadaşlar bunu bitireceğim.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bunu da beğendim. Sıra. Ben bundan yemek istiyorum. Şuradan açılıyor galiba arkadaşlar. Açılacak da yani yapışkan sürmüşler, bant takmışlar. Arkadaşlar bu açılmıyor ya. Annemden yardım istesem. Aha, açtım. Açıldı. Göstereyim ilk önce size, ilk defa bunu yiyeceğim bu arada. Pembe çilekli. Bunu yemek istiyorum. Sakızmış bu. Annem alırken söyledi bana. Allah. Diyorum çok güzeldi. Çok güzel şekli var. Çok güzel tadı vardı. Kesin bunu yiyeceğim şimdi. Şu tarafından yiyeyim arkadaşlar. Hemen. Şaka tabii. Biliyorum açmadığımı. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar ya. Şurada bakın, hiç kağıt kaldı mı sizce? Aa, varmış. Niye söylemiyorsun kızım? Bacım. Arkadaş bir tane şarkı var bacım bacım diye. Ona güle güle öldüm yani ilk gördüğüm. Ya aman. Sürekli bu geliyor ama. Aman ne yapayım, kağıdını da yiyeyim ya. Baksanıza beyaz şey kağıt. Çok güzel, bayılacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bayılacağım. Elveda.